Arkadaşlar merhaba. Bir yerel saat konusuyla birlikteyiz. En son anlattığımız basınç ve rüzgarlar konusunun son bölümüydü. Şimdi <clears throat> bir öğrencimizin isteği üzerine, ricası üzerine yerel saatleri anlatacağım. Tabii ilk videolarımız arasında yer alan bir yerel saat videomuz vardı. O videoya facia diyorum. Niye facia diyorum? Baktığınız zaman anlayacaksınız. Facia videolarımızdan birisiydi o. Ee, silmeyeceğim onu, kalsın bir hatıra olarak e, orada. Ama yine de e, önemli bilgiler vermiştik o yerel saat ilk videolarımız arasında olan konumuza. <coughs> Yerel saatten e, bir giriş yap- yapalım. Ne olduğunu anlatalım. E, ve daha sonra yerel saatlerin hesaplanması, ondan önceki konu olan e, enlem boylamla ilgili birkaç bilgi, e, çünkü bilinmesi gerekiyor yerel saatin anlaşılması için. Şimdi efsaneyi hatırlıyorum. Yerel saat neydi? Güneşe göre konumdu. Tekrar baştan Amerika'yı keşfetmeye gerek yok. Yerel saat güneşe göre konumdu. Eğer bir yerde güneş böyle tam tepe noktasına geldiği zaman, güneş tam günün ufuk çizgisinde tam buraya geldiği zaman ne oluyordu? Yerel saat on iki olmuş oluyordu. Yani gün yarılanıyordu. Arkadaşlar diğer videoda da demiştim, ilk videoda, işte doğu batı demeyeceğim. Güneşin doğduğu yer battığı yer. Buraya da buraya B yazmayacağım. Çünkü öğrenciler burayı doğu zannediyor. Güneş buraya yakın olduğu zaman, hocam burası doğuda, şuraya yakın olduğu zaman hani burada B ya, battığı yer ya. Hocam burası da batıda yer alıyor, daha batıda diye bir ters algıya düşüyorlar. Buna düşmenizi istemiyorum. O yüzden ilk öğrendiğimiz zaman böyle öğrenelim, sağlam şekilde kalsın. Yani ne demek istiyor? Güneş ilk önce burada duruyor. Sonra buraya geliyor ve daha sonra şuradan öğlenden sonra ikindinin vaktine doğru gidiyor. Kural şu: yerel saat doğuda ileri, batıda geridir. Yani o zaman şu merkez nedir? on ikiden önce olduğu için şöyle bir baktığımız zaman yani buraya dokuz falan diyelim. Saat dokuz olsun. Şurası ise şöyle on beş civarı falandır. Yani nokta verecek olursak arkadaşlar, şuraya X, şuraya da Y, buraya da Z noktası diyelim. Evet, X, Y, Z. Şöyle bir paylaşımımız olmuştu. X, Y, Z in English çok zayıf. In Maths çok böyle güçlü. Ama coğrafyada da çok böyle havalı oluyor X, Y, Z noktalarının durumu. Şimdi normalde bunlar ayrı ayrı boylamlarda fakat aynı enlem üzerinde olabilirler. Şimdi bunları bir aynı enlem üzerinde ne yapalım? Dağılışını gösterelim. Mutlaka böyledir çünkü boylamları farklı olacak. Yani bir tanesi güneşi Şu şekilde görecek. Yani burada tepe noktasında görecek. Diğeri güneşi arkadaşlar şu şekilde görecek. Diğeri de daha güneş tepe noktasına gelmemiş görecek. Şimdi bu simülasyonu yukarıya eşleştirelim. Buradaki güneşi böyle aldı. Ne oldu o zaman burası? Y noktası. Şuradaki güneşi böyle görüyor. Hangisi arkadaşlar? Evet, tabii ki de X noktası. Burada şurası ise ne oldu? Güneşi bu şekilde görmüş oldu. Çok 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 eski öğrencilerimizden bir tanesi, çok değerli öğrencilerimizden. Hocam dünyada üç tane mi güneş var? Hayır, üç tane güneş yok. üç merkezinde güneşi görüş açısı bu şekilde demiştik. X noktası doğudadır. Yerel saati ileri. Z noktası da daha güneş yeni doğmuştur arkadaşlar. Bu da en batıda yer alır. Yani biz buraya bu kadar zaman farkı olmazsa bile somutlaştırmak için şöyle diyelim. En doğuda olan ilimiz Van. Şuraya Konya. Buraya ise ne diyelim? İzmir diyelim. Aynı enlem üzerinde olan fakat farklı boylamlardaki güneşin durumları ve yerel saatleri diyoruz arkadaşlar. Doğuda yerel saat ileri, batıda geri. Şimdi o doğu ve batı, yani o D ve B harflerine gelelim. Bakın burası arkadaşlar güneşin doğduğu yer, şurası da battığı yer. Şunu öğrenci gördüğü zaman ne diyor? Hocam Z doğudadır. Nerededir? Batıdadır arkadaşlar. Doğuda değildir. Doğuda olan yerel saat ileridir. Yerel saat ileri olan en doğuda yer alır. Kaçtı buranın yerel saati? on beş. <clears throat> Şurası on iki. Şurası da ne demiştik? Arkadaşlar <coughs> dokuz demiştik. Buraya yerel saatin durumu. Tekrar diyorum, burası doğu değil, doğduğu yer, battığı yer. Arkadaşlar silelim de tekrar bir sıkıntı olmasın ama güneşin hareketi bu şekilde hareket etmiş oluyor diyoruz. Yerel saatlerle ilgili durum bu. Ufuk çizgisi sorularına bu şekilde <clears throat> dikkat edeceğiz. Yerel saat hesaplarına geldiğimiz zaman diğer bir efsane. Burada ne demiştik? Doğu'nun yerel saati ileri, batının yerel saati geridir. Her meridyen arası zaman farkı kaç dakika arkadaşlar? dört dakika. İki çizgi olduğu zaman saniye, tek çizgi olduğu zaman dakikadır. Her meridyen arası zaman farkı <laughs> dört dakikadır. <clears throat> Bunu da bu şekilde diyelim ve efsaneye başlayalım. Ne demek oluyor bu? Doğu'nun yerel, eğer Doğudaysa ne yapacağız? Ekleyeceğiz. Batıdaysa ne yapacağız? Çıkaracağız. Aslında bunun diğer bir ifade ediliş hali şudur. Doğunun, doğuda güneş erken doğar, erken batar. Batıda ise arkadaşlar güneş geç doğar, geç batar. Aha da burada olduğu gibi geç doğmuş, geç batacak. Burada ise erken doğmuş, erkenden batacak diyoruz. Ayrıca şunu da biliyoruz, bilmeyen yoktur. Gece yarısını geçtikten sonra, yani sıfır sıfırdan sonra ne oluyor? Bir gün ilerlemiş oluyor. Hani işte saat yirmi üç otuzdan işte sıfır bir otuza kadar geçen bir zaman falan verir. İşte çarşambadır, perşembe, pazardan pazartesiye falan geçişlerini unutmayalım. Onlara dikkat edelim. Şimdi burada çok basit bir şekilde yerel saatlerin hesaplanmasını verelim. Daha sonra bir tane örnek soruyla burayı bitirelim. Ee, kuralları verdik zaten. Tekrar kurallara yazıp hatırlatıp boğmaya gerek yok. Örnek numune sorumuzu çözelim birkaç tane. Daha sonra işi bitirmiş olalım. Şimdi örnek şöyle diyor. A noktası <clears throat> arkadaşlar, A noktası nerede? on beş batıda. Yerel saati kaç bunun? on iki buçukmuş. B noktası ise on beş doğuda. Bunun yerel saati x'tir. Arkadaşlar tabi burada ne yapıyoruz? Hemen oran orantı. A'da işte on beş otuzda on beş doğu x'tir. İçler dışlar yoluna gitmiyoruz tabii ki arkadaşlar. Burada şunu bileceğiz. Aynen zıt sayılarda olduğu gibi bir defa şu iki merkezin arasından başlangıç boylamı geçiyor. on beş batı bu tarafta. Yani A noktası burada yer alır. on beş doğuda nerede? Şu tarafta yer alır. Burada da B noktası. Bildiğimiz saat kaç? on iki otuzun olduğu yer. Evet, uçmasını bekliyoruz. on iki otuzun olduğu yer. Sevgili arkadaşlar, bakın on beş burada, on beş burada. Demek farklı olduğu zaman yarım küreleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. Demek ki iki merkez arasında otuz meridyen fark var. otuz meridyen kaç saat yapıyor? iki saat yapıyor. Kural neydi? Doğunun yerel saati ileri, batının geri. Demek ki burada B noktasında, bu nasıl B? B noktasında e, yerel saat neymiş? iki saat daha ileriymiş. Yani burada on üç otuzsa burada ise ne olacak? on dört otuz olmuş olacak. Yani iki saat ileri olmuş olacak arkadaşlar. Yerel saatlerin hesaplanması. Farklı yarım küre olduğu zaman topluyoruz. Burada ne yaptı? Boylamları verdi. Saati istemiş oldu. Diğer bir örneğe gelmeden önce orada da ne yapalım? Saati verelim, boylamı isteyelim arkadaşlar. Şunu bilmenizi istiyorum. Saat hesaplamalarda sakın şunu yapmayın.
Boylam farkı çarpı dört, işte kaç çıktıysa x çıktı falan. Saatini bulmak için bölü altmış falan, bunlara girmeyin. Bunları e, geometrik ortalama yöntemiyle arkadaşlar, geometrik ortalama yöntemiyle, aritmetik değil bakın, geometrik ortalama yöntemiyle bulmanızı istiyorum. Ne zaman ki boylam farkı on beşin altındaysa, on üç, on, dokuz, sekiz neyse işte on beşin altındaysa ne yapacaksın? dörtle çarpacaksın, dakikasını bulacaksın. on beşten fazlaysa geometrik ortalama yani bölme yöntemini kullanacağım. Evet, o yöntemi de vereyim. Bunu her zaman kullan. Arkadaşlar on beş meridyen ne yapar? bir saat yapar. Arkadaşlar otuz meridyen ne yaptı? iki saat. altmış meridyen dört saat. yüz yirmi meridyene kadar ne yapmanızı istiyorum? Hareket yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Fix. Bakın bunlar kalıp. Nasıl ki matematikte çalışırken özellikle e, kareköklerde zannedersem otuza kadar mıydı, yirmiye kadar mıydı bilmiyorum ama evet, zannedersem otuza kadar bütün sayıların karesini bilmemiz gerekiyor. Bilelim ki oradaki değişkenleri çabuk yapalım. Onları yapıyorsanız bunları da rahat rahat yaparsınız. Bu bir fix bilgi, salt bilgidir. Bu şekilde ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Bu yöntemle yeni tan- tanışanlar için nasıl kullanacağız bu yöntemi? Hemen şöyle diyorum. Örneğin otuz beş meridyen kaç saat yapar? otuz beş meridyen kaç saat yapar? Hesabından çok da fazla uzatmadan diyelim. Sakın, yani normal klasik yöntem budur. otuz beş çarpı dört. Sonuç kaç çıktı? Bölü altmış. Ona değil de şu yönteme başvurmanızı istiyorum. Buradan arkadaşlar ilk önce bunu otuz ve beş olarak ayırmanızı istiyorum. Hani o ilk sayı basamakları konumuz var ya, onun gibi. E, burada ne yaptı? otuz meridyen kaç saat yaptı? iki saat. on beşin altındaysa ancak ve ancak o zaman dörde çarpıyordunuz. beş çarpı dört ne yaptı? yirmi. Demek ki otuz beş meridyen ne yapıyor? iki saat yirmi dakika yapar arkadaşlar. Bu kaç olursa olsun ne yapıyoruz? Şu geometrik ortalamayı tutturduğumuz zaman on beşten itibaren geometrik ortalamayla bunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. on beş, otuz, altmış, yüz yirmi böyle katlanarak gidiyor işte iki yüz kırk falan on altı saat yapar. Yani o kadar uzun verirse de onu o şekilde ayarlamamız gerekir. Dedik.
Bu pratik yöntemi kullanın. Evet. Diğer örneğimizde ne yapmıştık? Boylam boylam vermiştik. Saat sormuştuk. Şimdi saat saat verelim, boylam soralım. Diğer örneğimizde arkadaşlar yerel saatlerle ilgili durumumuz bu. Ee, burada arkadaşlar X noktasında e, yerel saat kaç olsun? on üç olsun. Evet, on üç olsun. Boylamı ne? Bunun kırk beş doğu olsun. Y noktasında yerel saatimiz e, kaç diyelim? İleri geri olsun. Geri olsun. Ee, yani evet, on bir olsun. Yerel saat on bir. O zaman bunun boylamı X'tir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Arada kaç saatlik fark var? <coughs> on bir, on iki ve on üç. iki saatlik fark var arkadaşlar. Evet, iki saatlik fark var. Burayla şura arasında iki saat fark var. Şimdi iki saatlik, az önce demiştim iki saat kaç meridyen yapıyordu? on beş, otuz, altmış, yüz yirmi ortalamasından ya da katlamasından şöyle diyoruz. iki saat kaç meridyen yaptı? otuz meridyen yapmış oldu. Demek ki şurayla şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Mutlaka e, başlangıç meridyenin yerini bilin. Çizmezseniz bile bilin. otuz meridyen. Bilinen yer neresi? Şurası. on üç burası. on bir ne olacak? Geride olacak. Kaç saat geride olacak? iki saat geride. Demek ki şurada bir yerde olacak. E, yerel saati on bir dersek. iki saat otuz meridyen. Buradan otuz meridyen bu tarafa geldiğimizde ne yapacak arkadaşlar? Burası on beş doğuda olmuş olacak. İkisinin arasındaki farkı bu şekilde yapmış oluyoruz. Demek ki burası a, Y noktası, şurası da arkadaşlar X noktası oluyor. Buraya X dedik de karışmasın. Buraya en iyisi soru işareti diyelim. Daha belirgin olsun. Evet. Burada da saat saat verdik. Boylamı sorduk. Bu şekilde ne yapıyoruz? Hesaplama yapmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Diğer e, yerel saatlerle ilgili videomuzda e, yerel saatlerin temel dayanağı bu. Yani temel yolu bu. Bu şekilde hesaplama yapıyoruz. Bu şekilde ileri geri alıyoruz. Ee, diğer dersimizde yine kısa bir video ile anlatacağım. Ulusal saat ve ortak saat bölümünü, kısmını anlatıp yerel saatlerden e, halas olmak istiyoruz. Yerel saatleri kısaca bu şekilde anlatmak istiyoruz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.